Son 24 saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Son 24 saat içerisinde olan önemli olayları aktarmak üzere bugün de karşınızdayım. Hemen yayınımı açıyorum ki yorumlarınızı görebileyim. Şimdi öncelikle gerçekten son 24 saat içerisinde aslında iki gündür konuştuğumuz bazı konular hakkında gelişmeler var. Son dakika gelişmeleri. Mesela Karpaz'da yaşadığımız katliam, eşek vahşetinden bahsediyorum. 14 tane eşeğin vurularak öldürülmesiyle ilgili bugün polis basın subaylığından yaklaşık 1-2 saat öncesinde bir basın bildirisi yayınlandı ve denildi ki eşeklerin av tüfeği fişeğiyle öldürüldüğü tespit edildi ve geniş çapta soruşturmada devam etmekte denildi. Bugün böyle bir bilgi öğrendik bu konuyla ilgili. İkinci olarak aslında dün geceden itibaren biliyorsunuz ki Gazimağusa Lefkoşa ana yolunda meydana gelen bir kaza vardı, ölümlü trafik kazası. Bir gence, 32 yaşındaki bir genç hayatını kaybetmişti ve ölümlü kazaya sebebiyet veren sürücü de kaçmıştı, bulunamıyordu. Arkadan gelen başka bir araç da ne yazık ki yine aynı şahsa çarpmıştı. İşte o kaçan sürücü bugün yakalandı, tespit edildi ve tutuklandı sevgili izleyenler. Bunlar aslında birkaç gündür konuştuğumuz konuların son gelişmeleri. Şimdi trafik kazası demişken ne yazık ki son 24 saat içerisinde 3 farklı kaza daha meydana geldi. Bunlar aslında yaralanmayla sonuçlanan kazalar olduğu için 3 olarak addediyorum sizlere. Ölümlü trafik kazası yok. En azından haberlerimizi sizlere hazırlayana kadar. 2 yaralı, 3 kişiye de yasal işlem başlıklarıyla aktarıldı. Birisi bir otelin adını vermeyeyim, park bölgesinde, park alanındayken hem duvarlara çarptı hem saksılara çarptı. Alkollü bir sürücüydü, yakalandı ama yaralanmadı en azından diyoruz. Başka bir ağaç toprak sete çarpıp takla attı, yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Bir diğer trafik kazasındaysa 17 yaşındaki daha ehliyeti bile olmayan gencecik birisi de motosiklet kullanmaya kalktı ve yolun ortasındaki bir taşa takıldı. Taşa çarparak yaralandı. Kendisi de hastaneye kaldırıldı. Gördüğünüz üzere gerek ölümlü kazalar ne yazık ki devam etmekte olup tabii ki Can kaybı yaşanmayan kazalarda halen daha devam etmekte. Bu konu kapsamında yollardaki özellikle aydınlatma eksikliklerinin üzerinde durulurken Gönyeli Alayköy Belediye Başkanı Hüseyin Amcaoğlu bir açıklamada bulundu. Dedi ki Lefkoşa Güzelyurt ana yolunda bulunan tam da o geçtiğimiz hafta trafiğe iki canımızı daha kurban ettiğimiz İrmar Market bölgesinde karanlıkta kalan o yolun aydınlatıldığını duyurdu. Zaten dün geç saatlerde de aydınlatılmış bir şekilde fotoğrafları basına düştü. Tabii her ne kadar olumlu bir gelişme olsa da kimileri de olumsuz bir şekilde bu yapılan aydınlatma eksikliğinin giderilmesini olumsuz şekilde eleştirdi. İlla iki can mı vermemiz gerekiyordu oranın bir hafta içerisinde çok hızlıca aydınlatabilmesi için diye. Ama güzel bir çalışmaydı. Daha fazla canlarımızı yitirmemek için yapılması zorunlu olan bir çalışmaydı. Gönyeli Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Belediye demişken de Kıbrıs Türk Belediyeler Birliği bugün bir toplantı gerçekleştirdi ve tam da bu konuyu gündemlerine aldılar, istişarede bulundular. Sokak aydınlatmaları konusunda denildi ki yerel yönetimlerin bu konudaki yetki ve sorumluluklarının istişare edildiği toplantıda tüm belediye başkanları bir aradaydı. Bu arada başkanlar bir yol haritası oluşturulması konusunda mutabık kaldı denildi. Ama nasıl bir yol haritasından bahsedildiyse ne yazık ki haberin içeriğinde yer almadı. Öğrenince onu da aktaracağız sizlere. Bu arada Meteoroloji Dairesi de çok ilginç bir açıklama yaptı. Denizlerdeki fırtınadan bahsediyordu zaten son bir haftadır. Ancak önümüzdeki cumartesi pazardan bahsediyorum. Hafta sonu kar yağışının bile olabileceğini, hava derecesinin çok sıcaklığın düşeceği uyarısında bulundular ve cumartesi pazar günü kar bekleniyor denildi. Ve gelelim dünkü Meclis Genel Kurulu'nda aslında sizlere böyle bir iki cümle süremizin yettiği kadarıyla aktardığım birkaç konu başlığı vardı. Hem tabii ki Karpaz'daki katliamdan bahsediyorum hem de sağlık konusunda CTP Milletvekili Filiz Besim'in bazı açıklamaları vardı. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı da biliyorsunuz ki açıklamalar yapmıştı. Çok kısa açıklayabilmiştim. Bugün onların açıklamalarını VTR'de derledik sizler için. Getirelim ekranlarınızı, ardından yeniden birlikteyiz. Dün gerçekleşen Meclis Genel Kurulu'nda konuşan CTP Milletvekili Filiz Besim, Yeni Girne Hastanesi ve Güzelyurt Hastanesi'nin yapım sürecindeki gecikmeleri eleştirdi.
Yataklı tedavi kurumlarını biz acele acele her türlü desteği vererek geçirdik. Sırf Sağlık Bakanlığı doktor alabilsin, hemşire alabilsin diye. Alındı mı?
Hayır, alınmadı. O doktorlar alınabilirdi. Yeni Girne Hastanesi'nin hekimleri, hemşireleri, sağlık personelleri şu anda mevcut olan hastanede de görev yapsa yine bir nebze olsun hastaları, halkı rahatlatırsınız. Öyle bir şey de olmadı. Yani Yeni Girne Hastanesi açılacak olsa da gerek personel anlamında, gerek cihaza, donanım anlamında zaten bu sene bütçede hiçbir şey yok. Neden yok dedik? Olmadı dediler.
Sonra bitince ve bir dakikası kaldı.
Sonra cevap verirsiniz Sayın Bakan. Yani cevap hakkınız vardır yani.
Bir dakika kaldı zaten. Yok, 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 yerinizde müdahale etmenizi rica ederim.
Ya hayır yani hiçbir peki Meclis Başkanı karar verir yani.
Devam Filiz Hanım, devam edin. Devam edin lütfen. Devam edin. Lütfen devam edin.
Yöneten o.
Bitsin.
Evet, yani eğer ki bir hastaneyi planlamışsanız ve 6 ay sonra, 1 yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra bitecek diyorsanız topluma, evet onun doktorunu, hemşiresini, sağlık personelini, cihazlarını da alacaksınız. Almak zorundasınız. Böyle bir hazırlık da yoktur maalesef ki bu çok ciddi bir sıkıntıdır. Yani sormak zorundayım ben bunu halk adına, hastalar adına, toplum adına. Bu sarkma nedeniyle yaşanan maddi, çok büyük bir maddi zarar gördü bu toplum bu nedenle. Çünkü döviz ciddi şekilde fırladı, cihaz fiyatları çok arttı, inşaat malzemeleri çok arttı. Gerçekten de çok ciddi zarar gördü. Bunu kim karşılayacak? Hadi para ödenir, bir şey değil. Ama o bölgede yaşayan, mağdur olan hastaların manevi zararını kim karşılayacak? Nedir bu manevi zararın ederi? Var mıdır bu ederi hesaplayabilecek olan bir otorite? Yoktur Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Hastaların mağdur oldukları zaman yaşadıkları o manevi sıkıntı sırasında giden hayatlar, geri gelemeyecek olan hayatlar ciddi şekilde ödenemeyecek olan büyük ederlerdir. Bizim veya herhangi bir ülkenin hiçbir şekilde karşılayamayacağı. Çünkü hiçbir can parayla ödenemez. Yani hiçbir canı parayla geri getiremezsiniz. Ve sürekli biz hiç bu dedikodulara da itibar etmedik. Buralarda bunları konuşmadık. Ama sürekli de dedikodular var. Neden bitmedi bu Yeni Girne Hastanesi? Yani ben 5 yıllık bir Ulusal Birlik Partisi hükümetinde 3'te 2'si bitmiş olan bir hastanenin para bulunup da bitirilemediğine gerçekten inanmıyorum. İnanmıyorum. Birçok şeye para bulundu. Girmeyeceğim nerelere para bulunduğunu. Ama bu hastaneye bulunamadı. Deniyor ki ihaleler yanlış yapıldı. Dedikodular böyle. İki firma karşı karşıya geldi. Birbirlerine iş yıkmaya çalıştılar. Bu nedenle de işler yürümedi, yürümüyor. Hastane bu nedenle bitirilemediyse eğer, evet bu ciddi bir yönetim zafiyetidir ve bununla ilgili de Cevabını vermek zorundadır Sağlık Bakanlığı da, hükümet de, Başbakan da.
Tarım Bakanı Hüseyin Çavuş ise gecikmelerin hizmetin kalitesini arttırmak için yapılan iyileştirmelerden kaynaklandığını savundu.
Bu konuda söylemler var, icraat yok noktasına da katılmıyorum. Bugüne kadar hükümetimiz ne söz verdiyse, neyi ifade ettiyse sonuçlandırmıştır. Bu konuyla ilgili Olgun Amcaoğlu'ndan, Sayın Bakan'dan başlayıp da gelen bu hastanenin ülkemize kazandırılması, siz az önce ifade ettiğiniz dörtlü hükümet ve daha sonra Olgun Amcaoğlu'nun o dönemki bakanlığıyla birlikte bunu kazandırma çalışmaları. Tabii ki ben de oraya iki kez ziyarete gittim ama o günkü şartlardaki projeyle bugün geldiğimiz noktaya proje arasında dağlar kadar fark var. Elbette ki aslında gecikme sebeplerinden bir tanesi de budur. Bu hastanede çok büyük değişiklikler, büyütme ve aynı zamanda da daha iyi hizmet verebilmesi adına da genişletme çalışmaları yapıldı. Bildiğim kadarıyla 165 olarak noktada devam ediyor. Herhangi bir küçültme ve bir daraltma yoktur. Katkı vermek istiyorum.
Öte yandan Meclis Başkan Yardımcısı ve CTP Milletvekili Fazilet Özdenefe ise Karpaz bölgesindeki eşeklerin katledilmesine değindi ve son 5 yıldır konuyla ilgili taş taş üstüne konulmadığını vurguladı.
Sanırsınız ki bir muhalefet vekili, sanırsınız ki işte sokaktaki duyarlı yurttaş bir açıklama yaptı, evlere şenlik maalesef. Bu bir vahşettir dedi, kabul edilemez. Ve ne dedi? Var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. 5 yıldır, 5 yıldan fazla zaten Sayın Fikri Ataoğlu. Yani hep Turizm Bakanı, hep Çevre Bakanı zaten Sayın Fikri Ataoğlu. Siyasette olduğu dönemin önemli bir kısmında hangi hükümet olursa olsun zaten o bakanlıkta olan birisi sanki de hiç kendisiyle alakası yokmuş gibi, sanki de yıllardır o bakanlık koltuğunda kendisi değilmiş gibi şaşırdı. Dehşete kapıldı. Kabul de edemez. Var gücüyle çalışacak. Yani bunlara bu toplumun karnı tok ve gereğinin yapılmadığını hep birlikte maalesef gördük.
Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş ise Özdenefe'ye yanıt verdi. Eşeklerin sağlıklı bir şekilde toplatılması için de çalışma başlattıklarını kaydetti.
Takdir edersiniz ki konuşmanızın içerisinde şunu herhalde kaçırdınız. Evet, bir Tarım Bakanı, hayvan refahı bizden sorumlu. Ama o bölgedeki ve özellikle de koruma altındaki bu eşeklerin sorumluluğu bizde değil. Herhangi bir şekilde de Tarım Bakanlığımızdan, veteriner dairemizden, hayvancılık dairemizden, devlet üretme çiftliğimizden bu konuda herhangi bir yardım talep edilmemiştir. O yüzden bu hayvan refahı içerisinde bu bölgedeki eşeklerin Gıda tedariğinin yapılması Toprak Ürünleri Kurumu üzerinden yapılabilir, Devlet Üretme Çiftliği üzerinden herhangi bir noksanlık var ise bilgimize gelse bu konuyla ilgili muhakkak ki birçok çalışmalar, önlemler hep birlikte yapabilirdik. Ama bugün itibariyle gördük ki Tarım Bakanlığı bundan sonra bu sürecin takipçisi olacaktır. Geçmişte de birçok kez bu eşekler bu bölgeden yine kaçmışlar. Çünkü kaçma sebepleri de aslında insanoğludur. Buradaki bariyerlerin kırılması ve buralardan bu eşeklerin kaçması aslında mümkün değil. Bu bariyerler bilinçli bir şekilde sökülerek bu eşeklerin insan yaşamının olduğu sürece bölgeye gelmesi ve o bölgedeki tarımsal ürünlere zarar vermesi tabii ki bu da doğru değil.
Evet, bugünlük de programın sonuna geldik sevgili izleyenler. Hemen yorumlarınıza bakıyorum. Fuat Günel, Ali Cemgül, Demet Akarsu iyi yayınlar dediler. Fikret İpekçioğlu da bu arkadaş rüya mı görüyor? O zaman soruyorum, meclisi bile açamayan bir anayasaları değiştirmeyen bir hükümet dedi. Ben anladım aslında kime gönderdiğinizi mesajı, meclis haberimizi ekrandayken ama isim zikretmeyeyim şimdi. Hepinize çok teşekkür ederim iyi yayın dilekleriniz için. Bugünkü gelişmeler de bu şekilde. Yarın yine şu andan itibaren son 24 saat içerisindeki gelişmeleri özet bir şekilde sizlere açıklayabilmek adına yeniden sizlerle birlikte olacağım. Yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.